Sevgili izleyenler, Avrupa'nın en büyük vitray koleksiyonlarına sahip Metz Katedrali'ni sizler için gezdik.
Metz, şiir gibi, şarkı gibi bir kent. Metz sokaklarında gezerken dünyaca ünlü Metz Katedrali'ni görmemek ne mümkün? Gotik stilde inşa edilen Metz Katedrali'nin tarihi üçüncü yüzyıla kadar uzandığı söyleniyor. Ama bugün görünen anlamdaki katedralin inşaatı bin iki yüz yirmi yılında başlamış ve yaklaşık üç yüz yıl kadar sürmüş. Her yıl yerli ve yabancı birçok turist dünyanın bir ucundan bu katedrali ziyarete geliyor. Metz Katedrali Avrupa'nın en büyük vitray koleksiyonlarına sahip. bin iki yüz yirmi bin beş yüz yirmi iki yılları arasında inşa edilen katedralin en önemli özelliği altı bin beş yüz metrekarelik vitray alanı ile dünyanın en zengin vitray koleksiyonlu kiliselerinden biri olması. Gün ışığıyla birleşen Munster, Bush, Villon vitraylarının yaydığı renk zenginliği nefesleri keserken gotik ve Rönesans pencerelerin kontrastı görenleri gerçekten cezbediyor. Katedral altın renkli özel bir taştan yapılmış. Metz, sanatı, kültürü, romantizmi tüm duyguları ile aynı anda yaşatan bir şehir. Hayatta da hep böyle küçük şeyler değil midir yüzümüzü güldüren, içimizi sevinçle dolduran? Metz, katedrali gibi tüm heybetiyle insanları içine çeken tarihi bir yapı. Bir müze, bir nehir kıyısı, ufak bir gezinti, ölümsüzleştirdiğimiz birkaç fotoğraf, belki de sıcak bir şarap. Bizden size de tavsiye. Küçük mutlulukların peşine takılın ve Metz'i mutlaka keşfe çıkın.